İlker bir gün pavyona gitmiş. Adisyon gelmiş. Kadın yazıyormuş 2 çarpı.
Harbi mi?
Adisyonda tabii. Kadın 2 çarpı, şampanya 2 çarpı. Bir de günün çorbası. Bir tanesi açmış, çorba içmişler. Ama çorba 5 liraymış.
Kadın.
<laughs> Ya tamam, şimdi meblağ vermeyelim. <laughs> Yayında bunu anons arasında sor ya. <laughs> Kadın ne kadar ya?
Ay biz de şeyde galiba Eskişehir'de bir kere gittik.
Yine sen meblağ verme de.
Yok yok, meblası yok zaten.
<laughs> Senin belli olmaz.
Zaten
4 arkadaş girdik içeri diye. <laughs>
hayır, girerken zaten oranın adamı olmadığını çok belli. Hani orada bilmiyorum hiç gördün mü o pavyon şeylerini.
Tabii. Aha.
Böyle her taraf ayna ve dans eden şeyler var.
Ve kırmızı. Aha.
Kadınlar var. Şey yapmıştık işte, masaya oturduk. İşte garsona sorduk. İşte dedik hani masayı istesek hanım getir çağırabiliyor muyuz diye sormuştuk. İşte o da vallahi bilmiyorum dedi. Başka yaşlı bir kadın vardı uzakta, ona baktı. Biz de ona baktık.
Aha.
O da bize baktı. <laughs> Allah dedik, hemen kalktık dedik herhalde şimdi buralar <laughs> masa kadın da olacak biraz.
<laughs> Tabii tabii, öyle oldu mu?
<laughs> Çok paramız yok diye kaçtık hemen ya.
Yığarlar tabii. Şey olurmuş sonra mesela senle beraber takip ediyorlar seni, diyelim ki yok param dedin. Tamam, bir güzel bir önce bir tartak martak. Ondan sonra seninle beraber bankaya geliyorlar.
Ha.
Kredi kartından çekiyorlar. Başında duruyor adam.
Bu şeyde vardı.
Gir şifreni diyor, çekiyorsun.
Bütün National'da bir tane belgesel var. Bütün yolsuzlukları gösteriyorlar her şehirde. İstanbul'a da gelmiş adam. Orada da gidiyor işte, mesela bir hesap geliyor. Adam bir bira içmiş, bir hesap geliyor işte 500 lira. Ve yok diyor, veremem diyor. O zaman bankaya gidiyorlar adamlar. Ve ATM'nin başında bekliyor. <laughs> Alıyor yani. Polisi söyle, polis ilgilenmiyor.
Peki bir şey soracağım çok samimiyetle. Benim verdiğim örneğin aynısını başına <laughs> National Geographic olarak anlatmanız sizce de mizaha sığar mı? Dostluğa sığar mı? Çok affedersin, insanlığa sığar mı Fazlı Bey?
Burada şu mesajı vermek istedim.
<laughs> Aynısını anlattı benim. Sadece başına National Geographic koydu. Bir de 500 dedi.
Ama bak, National deyince daha böyle dikkat çekici oldu.
<laughs> Ya sen niye böyle ilginç bir şey anlatacakmış gibi başlayıp beni tekrar ediyorsun?
İnandırıcılığı yüksek oluyor.
Ya ben artık bıktım ya. <laughs>
Hayır ya. Sen acaba o belgeselde izlemiş olabilir misin? <laughs>
Belki izlemişimdir de senin gibi hava yapmıyorumdur.